İspanya'nın Sevilla şehrinden salamlar dostlar. Gördüğünüz kimi Estadio Benito Villa Marin Stadyonu, Betis Stadyonu'nun karşısındayım. Bugün Real Betis Zenit klubları karşı karşıya gelecek. UEFA Avrupa Ligası'nda gördüğünüz kimi Sevilla şehri İnsanların akını var. Stadyona. Bakın burada Hele ki Azerkeşler stadyona dahil olmuyor. Evet, evet, evet. Vamo Beti! Youtube, Youtube, Youtube! Famoso, vamo! Thank you! Azərbaycan YouTube. Hey, hey. you, YouTube Paris ki, bilirsiniz? <laughs> Rus, Rusiya bayrağı gördünüz kimi dostlar, İspan bayrağının yanında dalğalanır. Və turistlər də var, burada gördünüz kimi. Polislərin nəzarəti var, gördünüz kimi dostlar. Stadionun qarşısı. Bu gün Avropa Liqası oyunu məhz bu stadionda keçiriləcək. Saat Avropa saatı ilə saat 9-da dostlar. Mən içdə işte olduğum üçün bu stadiona bu gün bu futbola girməyəcəm. Gördünüz kimi bayraqlar satılır baxın belə. Betis bayraqları. Betisin şərəfləri Real Betis Zenit görüşü Avropa Liqasında İspaniya Rusiyaya qarşı dostlar Bu da Joaquinin şəkli olduğu bir bayraq Betisin əfsanəsi bütün Azərbaycana salamlar YouTube kanalıma dəstək olun dostlar zəhmət olmasa və ən yaxşı videoları siz izləyin Və indi gedirəm o biri tərəfdən də videolar çəkəcəm. Aynen. Betis azərkeşləri axın eləyir stadiona. Stadionun qarşısı gözəl görüntülər. Sevilla şəhərində. Bəli, Sevilla gözəl hava var Sevilla da dostlar. Videonu saxlayıb o biri tərəfdən çəkiliş eləyəcəm. Çok teşekkürler. şimdi Betis Piveler satılır böyle. Sevilya'da Güzel görüntüler Sevilya Stadyonu daha doğrusu Betis Estadio Benito Villamarin stadyonun karşısı bildiğiniz gibi Ruslar ve İspanyollar İspanlar piveni içini seven ülkelerdi. ona göre mes bela şeyler satılır bakın bu stadyonun karşısında olan Böyle bir heykel var. Yakınlaştırın. 2007. yılda bu heykel kurulup Böyle Dostlar ee, Ve geçireyim stadyonun Başka bir tarafına Gördünüz şimdi dostlar Estadio Benito Villa Marin Stadyonu Betis Stadyonu Görüntüye gelir bu stadyonun başka bir tarafı. Arka tarafıdır. Ve Azerkeşler yavaş yavaş stadyona. Dostlar gördüğünüz gibi bu Betis stadyonunun başka bir tarafıdır dostlar. Garajın yanıdır. Ve Azerkeşler Zenit Zenit avtobusunu fite basırlar. İspanya şehrinde İspanların Ruslara karşı münasibetini görürsünüz dostlar. Zenit avtobusu stadyonun karşısında garaja dahil olur dostlar. Azerkeşler Betis Avrupa Ligası'nda Betis-Zenit karşılaşması bugün Sevilla şehrinde olacak dostlar. Ve Youtube kanalından Bu videonu sizə təqdim edirəm. Zəhmət olmasa abunə olun. Stadionun ətrafı gördünüz kimi dostlar, polislərin mühafizəsi və Vale və... vale. Birazdan Betis avtobusu Stadyonun karşısına gelecek dostlar. Zenit Betis görüşü Avrupa Ligasında bu stadyonda gördüğünüz gibi avtobusu görürsünüz. Bamo Beti! Bamo Beti! Beti! 2-0, 2-0. Gana 2-0. Betis Betis sevdaları İspanya'nın Sevilla şehrinde dostlar. Youtube kanalına abone olun zahmet olmasa. Youtube Elvin Kaba, Youtube Elvin Kaba. <laughs> ya famoso. <laughs> Gördünüz gibi dostlar hey. Betis TÜS avtobusu stadyonun karşısına hey. gelip bütün Azer çeşitlerin sedası altında hey. polislerin muhafizeti Bamo Beti! Bamo! Beti! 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 Beti stadyonu! Beti! Beti stadyonu karşısına gelip Beti avtobusu dostlar Real Betis Balon bugün Zenit'le karşı karşıya Avrupa Ligası'nda stadyonun karşısı. <laughs> Gördüğünüz gibi Azerkeşler sevgisini gösterir. Beti! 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 Vamos Vamo Vamo Stadyonun karşısı dostlar. Ve bu videonu paylaşacağım YouTube'da da kimi başka yerlerden de Rusya İspanya duel olacak bugün. Rusya'nın Zenit kulübü İspanya'nın Betis kulübüne karşı ve futbolcular stadyonun karşısında gördüğünüz gibi stadyona dahil olurlar. Real Betis Valompia Stadyo. Gördüğünüz gibi polisler atlarla muhafaza ediyorlar. Gördüğünüz gibi dostlar ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Betty! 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 ¡Ve YouTube! ¡YouTube! ¡YouTube! Ya soy famoso, ¿eh? Famoso, YouTuber. vamos ¡Betty! 2-0. España 2, Rusia 0. España 2, Rusia 0. ¡Betty! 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 Gracias. Dostlar Gördüğünüz kimi? Burada da e, Sular satanlar kim? Stadyonun karşısı Burada Böyle Yemekler satırlar Hamburger salar Vesaire Spamlar Çünkü Stadyonun karşısı gördüğünüz gibi top doludu dostlar. E stadyo Benito Villamarin stadyonu. <laughs> Vamo Betis Uğurlar Betis. Tüm Azerbaycan'a salamlar. <laughs> Öpürüm. <Öfren. gülüyor> <laughs> Değil <mi>? Vamos. Vamo? <laughs> <laughs> Dile ki Azerbaycan. Ola Azerbaycan. Ola Azerbaycan. Gracias, gracias. <laughs> etis Az <Azer Gülüyor> çeşitleri. Dosero, vamos! Dosero Stadyumun karşısı dostlar. Avrupa Ligası'nda Betis Zenit görüşü olacak. Bugün saat 21.00'da 9'da İspan vaxtıyla Azerbaycan saatiyle saat 12'de bakabilirsiniz dostlar. Ve ben bu videonu dayandırıram. Bu videonu Dostlar videonu dayandırırım. Buradan bir daha Azerbaycan'a salamlar olsun. İspanya'nın Sevilla şehrinden. Uğurlar Betis. Suerte Betis. İnşallah gelen videolarda görüşeriz. Abone olun. Zahmet olmasa YouTube ve kanalıma öpürem. Teşekkürler.